Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım sizlere Bilgisarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor A Y T denemelerinden çok güzel, bence sınav ayarında, tam kıvamında, böyle aşırı zor olmayan, sınavlarda çıkabilecek tarzda güzel bir trigonometri sorusu çözeceğim arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Aşağıdaki şekilde A B C bir dik üçgendir. Vermiş bana bilgileri. A B eşittir sin yirmi dört, B C eşittir bir artı cos yirmi dört birimdir. Alfa olduğuna göre alfa kaç derecedir? Tamam. Şimdi arkadaşlar alfanın karşısı ve komşusu belli. Hemen gördünüz zaten. Burada ben ne yazabilirim? Tanjant alfayı yazabilirim. Tanjant alfa dediğim değer bir artı kosinüs yirmi dört bölü sinüs yirmi dört olur. Peki ben tanjant alfa gördüğüm yere acaba sin alfa bölü kos alfa yazsam ne olur? Eşittir bir artı kosinüs yirmi dört bölü sinüs yirmi dört. İçler dışlar çarpımı yaparım arkadaşlar. Sinüs alfa çarpı sinüs yirmi dört eşittir. Kos alfa ile dağıta dağıta gittim. Kosinüs alfa artı kosinüs alfa çarpı kosinüs yirmi dört oldu. Şimdi değerli arkadaşlarım burada bir şeyi fark ettim. Burada sanki bir toplam fark formülü gibi bir şeyler var sanki. Şöyle yapmayı uygun gördüm. Sinüs alfa çarpı sin yirmi dört gördüğüm yere kosinüs altmış altı yazsam eşittir. Kosinüs alfa artı kosinüs alfa çarpı kos yirmi dört gördüğüm yere de sinüs altmış altı yazsam. Ve kosinüs alfayı yalnız bırakıp şu, şu değeri kos alfa çarpı sin altmış altıyı bu tarafa atsam. Dolayısıyla bakın burada ne gelecek? Sin alfa çarpı kosinüs altmış altı eksi kosinüs alfa çarpı sinüs altmış altı geldi. Neye eşitmiş arkadaşlarım? Kosinüs alfaya eşitmiş. Bakın burada bir açılım geldi. Bu sinüsün fark açılımıdır. Yani sinüs alfa eksi altmış altının açılımı geldi arkadaşlar. Bu neye eşitmiş? Kosinüs alfaya. Peki bu eşitliği sağladığım zaman, tabi sağlayamıyorum şu an. Bu eşitlikte kök bulabilmem için iki tarafında sinüs ile kosinüs olması lazım. Ben kosinüs alfa gördüğüm yere sinüs doksan eksi alfa yazabilir miyim? Yazarım. Dolayısıyla artık ben burada bir kök bulma işlemi yapabilirim. Derim ki alfa eksi altmış altı ya doksan eksi alfa artı üç yüz altmış K eşittir, değil mi sinüste? Ya da ikinci bir ihtimal alfa eksi altmış altı eşittir yüz seksen eksi doksan eksi alfa artı üç yüz altmış K'dır. Sinüsün denklemini bu şekilde çözüyordum. Sol denklemi çözeyim. Belki soldan direkt kökü bulabilirim. Sağa gerek kalmaz. Sonuçta bana alfayı direkt nokta atışı sormuş. Alfa da bir daraç arkadaşlar. Görüldüğü üzere.
Eksi alfayı karşı attın iki alfa. Eksi altmış altıyı karşı attığım zaman doksan artı altmış altıdan yüz elli altı gelir. Artı üç yüz altmış K. Her iki tarafı ikiye böldüm. Alfa eşittir yetmiş sekiz artı yüz seksen K geldi. Değerli arkadaşlarım, K'ya sıfır verdiğim zaman direkt alfanın birinci kökünü buldum. Bu neymiş? yetmiş sekiz dereceymiş ki şıklarda yetmiş sekiz var. Zaten bu dar açı olduğu için yetmiş sekiz olmak zorunda. yetmiş sekizden sonraki bulacağım köklerim ne gelecek? Geniş açı gelecek. yüz seksenin üzerine yüz seksen ekleyip yüz seksen ekleyip gideceğim için ikinci, üçüncü, dördüncü hatta iki pi'den daha büyük değerlerimiz gelebilecek. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Sağ taraftaki kök bulma işlemini yapmama gerek kalmadı. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.